yedi Nisan bin dokuz yüz on beş İskenderiye. Yahudilerden faydalanacağımıza inandım. Onları kendi çıkarlarımız için istismar edip Yahudi gazetecilerin ve bankerlerin çabalarını sağlardık. Yahudi gazeteciler bizim davamıza renk katar, Yahudi bankerler de kesemize para yağdırırdı. on yedi Haziran bin dokuz yüz on beş. Merakımı mucib olmuştur. Karşımızda Hristiyanlara düşman bir Müslüman eri olsa, hatta o er kısmen aç olsa, kendisine on şiling verilse ve iyi bir akşam yemeğiyle karnı doyurulsa ne yapardı acaba? Mamafih, dünyada Osmanlı Türk'ünden başka din uğruna canını fedaya, münakaşasız hazır bir millet ve asker yoktur. Teslim olması için her asker başına on şiling yerine elli İngiliz lirası teklif etsek yine de Türk askeri onu suratımıza çarpar, dünyaya rezil oluruz. otuz Haziran bin dokuz yüz on beş İmroz. Garip, Çerkez asıllı Türk esirlerden biri yaralı bir İngiliz askerini ateş altında sırtına alıp taşımış. beş Temmuz bin dokuz yüz on beş İmroz. Saat altıda Türkler hat halinde bir çeşit arı sürüleri gibi yığınlarla hücuma devam etmekteydiler. Çalılıklar içinden binlerce Türk çıkıyordu. Makinalı tüfeklerin yaylım ateşiyle çoğu öldürüldü. Cesetleri topraklar üzerinde duruyor. On güne kalmaz Türk askeri tamamıyla eriyecektir. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on beş İmroz. Saat sabaha karşı dört otuz idi. on birinci Tümen'in Türklerin ileri mevzilerini ele geçirdikleri haberi geldi. Yeniden karakol dağa tırmandım. Bu sefer İsmailoğlu tepesini hiçbir kuvvet elimizden kurtaramazdı. Sabah erken saatlerde durumda umulmadık bir değişme başladı. Gittikçe yoğunlaşan bir sis etrafı göz gözü görmez hale getirmişti. Top, tüfek sesleri birer birer azaldı ve cephe sustu. Tabiat Türkleri gizlemiş, Allah onları korumuştu. iki Eylül bin dokuz yüz on beş İmroz. Dün gece çok acayip ve korkunç bir rüya gördüm. Çadırım İmroz adasında olduğu halde Hellas burnunda boğuluyordum. Boğazımı sıkan elin baskısını hala hissediyorum. Sular başıma başıma yaklaşıyor. Hiç böylesine korkunç rüya görmemiştim.
İnsan ruhunu yenmek mümkün olmuyor. Dünyada hiçbir ordu bu kadar uzun müddet ayakta kalamaz. Sadece bugün bin sekiz yüz şarapnel attık. Savaş gemilerimiz aylardan beri gece gündüz mevzilerini bombalıyor. Son derece hırpalanmış Türkleri onları koruyan Allah'larından ayırmak için başka ne yapılabilir?